Her şey bitti denildiği günlerdi. Mandadan, itaatten, teslimiyetten başka çare yok deniyordu. Ülke yanıp kül olmak üzereydi. Bir avuçtular. Yürekleri ve bilinçleri ateştendi. Başlarında aslan yeleli, mavi gözleri çakmak çakmak paşaları. Motorları maviliklere sürüp ateşin içine atıldılar. Tarih yaprakları bin dokuz yüz on dokuz yılının on dokuz Mayıs'ını gösteriyordu. Her şeyi yeniden başlattılar. Gururla hizmet verdiğimiz Türkiye'nin bütün endüstri tesislerimizin ve itfaiye çalışanlarının on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarız. Falckon.